15 Temmuz'dan önce fazlasıyla suistimal edilen, 15 Temmuz'dan sonra da fazlasıyla yok sayılmaya çalışılan, dini terminolojiler kullanılarak yok edilmeye çalışılan ama dinin içerisindeki en önemli kavramlardan bir kavramdır cemaat kavramı. Bazı cemaatlerdeki yanlışlardan dolayı, hatalardan dolayı, kusurlardan dolayı ben cami cemaatinden başka cemaat tanımam diyerek aslında kendi itikat zeminin oturduğu ehli sünnet vel cemaat kavramının içerisindeki cemaat kavramının yok sayılıyor olması ortamda ya beyin göçünün veya beyin ölümünün gerçekleştiğinin bir göstergesidir. Cemaat dinimizdeki en önemli kavramlardan, olmazsa olmazlardan biridir. Bu dinin yaşanabilmesi, ileriye aktarabilmesi, yıpranmadan, zayıflamadan, taviz vermeden bu dinin yaşanabilmesi için cemaate, cemaatleşmeye ihtiyaç vardır kardeşlerim. Cemaat hem bizi ısıtan hem başkalarını ısıtmaya yarayan olgunun adıdır. Adamın biri zamanın birinde bir cemaatin içerisinde bulunuyor. Bir şeyhe, bir hoca efendiye intisap etmiş. Sohbetlerine gidiyor, geliyor. Kendisine görev olarak verilen virtleri yerine getiriyor. Vazifesi neyse onu yapmaya çalışıyor. Bu zaman içerisinde dini çok güzel yaşarken daha sonra dünyalıklara dalıyor. Kendisini dünyanın içerisinde buluyor. Cemaatten uzaklaşıyor. İbadetleri yavaş yavaş aksamaya başlıyor. Aradan 3-5 sene geçmeden tekrar eski haline gelmek için hocasının yanına uğruyor. Hocasına selamun aleyküm aleyküm selamdan sonra neden bu pozisyona geldiğini anlatmaya başlıyor. Hocası elinden tutup onu evine götürüyor. Evde yanmakta olan sobanın içerisinde maşayla beraber köz haline gelmiş bir tane odunu alıyor, sobanın kenarına koyuyor. Daha sonra talebesinin dikkatini oraya çekmek için 3 dakika boyunca o köz halinde olan oduna bakıyor. Köz halinde olan odun zaman geçtikçe sönmeye başlayınca tekrar o köz halindeki sönmekte olan odunu alıp sobanın içerisine atıyor. Yalnız kalırken sönmekte olan közün sobanın içerisinde tekrar alevlendiğini gören talebesi alması gerektiği mesajı alıyor. Cemaatin içinde bulunmayınca söneceğimizi, cemaatin içinde bulununca tekrar alevleneceğimizi, ısınacağımızı ve ısıtacağımızın farkına varıyor.